Üç ayların başlangıcı ne zaman? iki bin yirmi bir üç aylar ne zaman başlayacak? Evet, üç ayların başlangıcı on üç Şubat Cumartesi. iki bin yirmi bir diğer kandil günleri. Regaip Kandili on sekiz Şubat Perşembe. Miraç Kandili on Mart Çarşamba. Berat Kandili yirmi yedi Mart Cumartesi. Mevlid Kandili on yedi Ekim Pazar. iki bin yirmi bir yılı diğer dini günleri. Ramazan başlangıcı on üç Nisan Salı. Kadir Gecesi sekiz Mayıs Cumartesi. Ramazan Bayramı Arfesi on iki Mayıs Çarşamba. Evet, Ramazan Bayramı birinci günü on üç Mayıs, ikinci günü on dört Mayıs, on, e, üçüncü günü on beş Mayıs, e, diye gidiyor. Kurban Bayramı Arfesi ise on dokuz Temmuz Pazartesi. Kurban Bayramı birinci günü yirmi Temmuz Salı, ikinci günü yirmi bir Temmuz Çarşamba, üçüncü günü yirmi iki Temmuz Perşembe. Kurban Bayramı dördüncü günü ise üç Temmuz Cuma. Hicri yılbaşı dokuz Ağustos Pazartesi. Aşure günü ise on sekiz Ağustos Çarşamba.